Başlayacak. Şöyle göstereyim. Kameramanımız Dilek Hanım'ı, kendisini buraya çağırıyoruz. Kendisi kaç yıllık hemşiresiniz Dilek Hanım? 31 yıllık mı? Aşk olsun. 31 yıllık bir ebe hemşire. Çok iyi bir karavancıdır. Kendisine kameramızı veriyor ve artık yeni meslek hayatı.
Emanet edebiliyoruz.
Bundan sonra ebemiz <laughs> ebemiz de gördünüz. Ha, daha ne istiyorsunuz yani? Ben onu anlamıyorum hayatta. Al sana ebe ise ebe. Oğlum bildin mi?
Radyoyu başlatıyorum Sayın Başkan.
Radyoyu başlatıyoruz sevgili arkadaşlar. Radyo Karavan'da Leros sabahı. Bir Leros sabahı güneşle uyandın mı hiç? Diyor. Jingle'ımızın bitişini bekliyoruz. Sadece 10 saniye sonra bu jingle biter. Bu teker döner.
Günaydın. Bir Leros sabahında güneşle uyandın mı hiç?
Günaydın. Evet sevgili arkadaşlar. Radyo Karavan bu sabah Leros'tan canlı canlı yayın yapıyor ve Kastamonu'nun bir köyü gibi gelen mobileti bir alalım Dilekçim. Böyle bir alalım onu. Evet, gördüğünüz gibi Türkiye köylerini aratmayan bir Yunan adasındayız.
Deniz kenarındayız ama aynı zamanda yol kenarındayız.
Evet.
Onun için biraz geçen araç gürültüsü olacak programda. Olsun, bu da öyle olacak. Ne yapalım?
Evet, burası şimdi 1960'lar, 70'ler
Yeşilköy'deki otellere benziyor.
Yeşilköy, Silivri, işte Bayramoğlu, değil mi?
Evet, evet.
Bayramoğlu. Sen gittin mi Bayramoğlu'na Toni?
Ben gitmiştim evet, San Joseph'teyken. 1974'te 73'te bir arkadaşımın evinde kalmıştım.
Evet ya.
Dubonnet diye bir vermut vardı. Ondan içip sarhoş olmuştum.
İstanbul'un zenginleri eskiden İstanbul'a çok yakındı. Yaz tatilleri İstanbul'un zenginlerinin İstanbul yakınlarında Silivri ve Bayramoğlu gibi yerlerde geçerdi. Biz tabii oraları nerede göreceğiz? Göremezdik ama evet şimdi insanlar gel. Bir de buranın şeyleri de
Senin yakınlarının hiç İstanbul'un yakınlarında evi oldu mu?
tabii ki olmadı. <laughs> Yakınlar. Senin oldu mu? Dilekçim sen şöyle anam geç de ben bir ona bir böyle şey gibi bakmayayım. Bak işte ne de olsa ebe ya, o yüzden şimdi meslek değişimi yaparken işte buna kadraj denir. Dilek, akıllı ol Dilek. Evet şimdi o zaman sevgili Toni, dün akşamki seyircilerimize geçmeden önce istersen gelen arkadaşlarımızla buradaki ambiyansımızı biraz anlatalım. Yine bir lise gezisi gibi dedi Fulya. Efendime söyleyeyim. Zaten çoğu birbirini tanıyor artık geziye gelen arkadaşların. Onları da yavaş yavaş yayına alacağız. Fakat şunu söyleyeceğim. Bir tane normal yok abi. Alayı hasta. Farkında mısın?
Delimiz çoktu.
Abi sabah saydık.
Toni dedi ki bak dedi, o dedi, bu deli dedi, sen de deli. Yani ben de deli kategorisinde bir tane normal insan yok ve işin acayibi meğer Leros bütün Yunanistan'daki en büyük akıl hastanesi varmış bu adada. Tımarhane varmış burada. Ve size bir şey söyleyeyim mi?
Ama boşuna seçilmemiş. Bak dün buraya, bu adaya biz de ilk defa ayak bastık sabah. Bizim bütün kafiledeki herkes ilk defa geldi. Ve herkesin ortak beyanı şu oldu. Ne kadar huzur verici bir yer.
Evet.
Yani onu boşuna seçmemişler tımarhane olarak. Huzur verici bir yer seçmişler.
<laughs> Ve deli güllabiciniz sevgili aramızdaki en normal, biliyorsunuz tabii en normal aslında en akıl hastasıdır.
Anladın mı? Kim en normal Helin mi?
Ha? Hayır Toni, sen en normal sensin.
Normal Helin mi?
Helin de deli gibi bakıyor zaten. Ona zeka diyoruz ama. Zehir fışkırıyor bakışlarından ama onun biz aslında delilik olduğunu gayet iyi biliyoruz. Direkt deli abi, bir tane normal bakmıyor.
Ama normal dediğin ne ki? Tam toplumun istediği gibi olmuş kişiye normal deniyor.
İşte sen
Burada yok ki. Burada herkes bireyselliğini tam gerçekleştirmiş.
kendi toplumunun öteki olduğunu, öteki toplumunun, yanlış anlaşılmasın tabii ki, beyim diye demiyorum, <laughs> kendisi son derece öteki bir insandır. Sen ama o toplumun normalini yapınca bizim toplumun normali değilsin. Anlatabildim mi? Sen bu toplumun normallerini iyi bilip kendi normallerine göre yaşıyorsun. Ama bu toplumun normallerine de gayet diplomatik ilişkiler içerisindesin. O yüzden insanlar seni JR'a benzetiyorlar biraz. Mesela Tony'ye karşı insanların hep böyle bir ya tamam iyi bir insan, aklı başında ama bir iptelik var dediklerini ben duyar gibi oluyorum. Kendi Sivaslı bünyemin de verdiği bir güvensizlik.
Buket Hanım, ben bir likörlü kahve alabilir miyim lütfen?
Taze bitti ama onun yerine size ananaslı kahve verebilirim.
Tamam.
Evet. Ananaslı kahve kızlarımız şeyde ve bu deli hastanesinden önce ama çok gürül bu ne ya? <laughs>
Mobillet geçecek arada, ne yapalım?
Tezgah açtık. Radyo tezgahı.
Yarın uzak yere açarız tezgahı.
Evet, yarın sabah burada mıyız yine?
Buradayız, evet.
Nerede akşam orada sabah sevgili seyirciler. Radyo Karavan her yerde sabahlayarak geziyor. Burası işte dediğimiz gibi artık Türkiye'de tatil yapacak parası olmayan herkes <laughs> Yunanistan'a akın akın geliyor. Henüz burası yanımızda bir masa vardı. Toni enişteniz onları gayrimüslim masası sandı. Böyle fazla karlı.
Hayır, önce aramızda konuştuk. Çok korkunç eğleniyorlardı. Tamam mı? Korkunç eğleniyorlardı. Değişik bir masaydı. Tipler de böyle her şey olabilir. İtalyan olabilir, Fransız olabilir, Türk olabilir. Ve aramızda konuştuk. Sizce bunlar ne? İşte karşımda benim dinleyici dedi ki bunlar dedi yabancı. Yanımdaki dedi yok abi bunlar Türk dedi.
Türkçe konuşuyorlardı ama.
Ve ben dedim Türk olsalar bu kadar eğlenemezler bir kere.
Niye?
Ne bileyim bizim insanlar daha bu kadar yani alışmış.
Biz Türk değil miyiz?
Sahneye çıkıyor, o masadan birini çağırıyor, öbürünü yapıyor, atlıyor oradan.
Biz de öyleyiz abi. Biz de çok eğleniyoruz.
Ya biz Radyo Karavan grup sürüden alıyoruz gücümüzü. Sürü kuvvetinden.
<laughs> Sürük sürük sürükleyen <laughs> radyo.
Meğerse sonradan tanıştık falan, muhabbet ettik. Bir tanesi burada Fransız pasaportu varmış, burada bir ev yaptırmış. Öbürü Atina'da bir Yunanlı ile evliymiş. Yani buralarda yaşıyorlar ikisi de.
Ondan kaynak.
Burada yaşıyorlarmış ya.
Ve bu adayı çok methetti. Burada yaşayan, burada ev insanlarını çok methetti.
İnsanlarını anlat, nasıl methetti?
Dedi ki buranın insanlarının hiç parayla alakası yoktur. Paradan hiç etkilenmezler. Turizmde ilk defa bu sene başladı. Ve ilk defa turizmle bu sene tanıştılar. Yani birazcık kitle turizmi, fazla turiste. Daha evvel tek tük hep oluyordu da ilk defa çok turist geldi bu sene.
He.
İnşallah bozulmaz dedi.
Where are you from?
Germany.
Bu arada bir Alman,
Germany. Oh.
Yes.
Stuttgart'tan bir Alman.
Söyledim ona ben program yaptığımızı.
Metzingen. Very close to Metzingen.
Aa, bra.
Ha, München.
Metzingen.
Metzingen is the biggest outlet.
Dilek, hanımefendiyi de çeksene.
Outlet.
Hugo Boss.
Ha, Hugo.
<laughs> Bak, Türklere verdiği ilk bilgi.
Hugo Boss.
Türklere verdiği ilk bilgi Almanya'daki outlet'in ne kadar büyük olduğunu söylüyor. <laughs> Oğlum, mükemmel bir an yakalandı ya.
Whole world goes to Metzingen. I don't say I live in near Stuttgart. I only say I live in Metzingen
Ha. Okay.
Metzingen.
because it is so famous.
Because of the outlet.
Very exclusive outlet.
<laughs>
What?
You say everybody this
Can you
Abicim çok iyi be.
or only Turk?
And
please come here next to the
<laughs> Abi
yes,
microphone?
It is live radio.
mükemmel bir olay bu ya. Biz Türkleri görünce bize oranın güzelliğini outletiyle anlat.
I help you.
En büyük outleti diye bize.
Ama bence herkes onu söylüyor.
where?
Öyle mi?
Türklere değil bence.
Versene kadına.
Bravo.
Hello, good morning.
Good morning, welcome.
Hello, good morning. Very nice.
Welcome to our radio station.
What is your name?
My name is Christa.
Kısta.
Krista.
Christa.
So this you are first time in Leros.
And Chris.
I'm second time in Leros, but first time in this beautiful hotel,
Huh?
Aha.
Alinda.
Alinda.
Ahinda, okay.
But I won't tell many people in Germany about it. To you, I tell it is the best, the best you can find.
Yes.
Okay.
Your English is very, very English.
Is it?
<laughs> Yes.
Thank you very much for the compliment.
But how did you come here?
No, it's not compliment.
Alone? With your family?
No, in fact, it's a big story.
Do you have a husband?
My husband is sitting over there. Can you see him?
Dün dans eden
Ay, ay.
In the white hi.
kadın vardı ya, yolda dans eden mayolu
Are you
Evet.
teyze.
happy of him?
Onun kardeşi.
Abi dün bir tane kadın vardı ya
Onun
Bir
dans ediyor.
kardeşi.
dakika abi. Are you happy of him?
Yes, we are married 52 years. This year
Oo.
Aa.
here, we celebrated. And my daughter from America and husband and family came to Santorini to have a wedding.
Bravo. Yeah.
And they celebrated there with 29
Ah. Honeymoon.
Dün dans eden mayolu kadın vardı ya.
American family and friends that came all over to have the wedding on Santorini. And we thought to see our daughter who lives in New York, it's a good thing to meet and to invite her to come here to meet her, because my husband's 80th birthday, you won't believe it, he's 80.
Oh.
Yeah, he looks very fit.
I saw him. He was next to the sea.
Yeah, yeah,
10 minutes ago. He was looking to the sea very romantically.
yeah. He was waiting for me.
Is he a romantic man?
He was waiting for me.
Ah.
And you know, women always let men wait.
No. Except us.
You not.
<laughs>
You don't. So, and the circumstance why we are here is because there was this wedding from
I see.
a girl on Santorini Island. But another very important point is that my sister lives here permanently since 3 years.
In Leros.
In Leros.
Here, she has a beautiful house, swimming pool,
And she has been
Ah.
everything.
sailing with catamaran
That is the,
Yes.
with her husband all around Turkey until Trabzon.
yes, all, all.
Aa, vay vay vay. Until Trabzon mu?
Evet.
Vay benim memleketim. Vay toprağım gelmiş. <laughs>
Okay.
She traveled, she was sailing everywhere. They have no children. They were always free. And now,
Tamam, bu aile hikayesi bitmez ama lütfen.
Evet. Efkaristuma Parapoli. <laughs>
sehr gerne. <laughs> I love you. I love Turkey.
Thank you. Yes, you're very kind.
We love you too.
Bye.
Bye.
Take care.
Bye bye.
Evet.
So nett.
Ne kadar tatlı kadın değil mi?
So nett. Very pleasant.
Evet.
Don't forget Metzingen.
Metzingen
Messi.
Metzingen.
is the biggest outlet in the world.
And
And
it is the
Beautiful city.
city beautiful, of course.
biggest Hugo Boss Plaza in the world.
But Hugo Boss Plaza.
Not the biggest, because everything started there.
Ha. Yes.
You know,
Ha ha.
Ah, hometown.
Hugo Boss was a...
Ha, wild capitalism is there.
You got it. You got it. <laughs>
<laughs>
See you, see you.
Ciao.
Evet.
Yeah.
Evet arkadaşlar, ne kadar tatlı insan. Bak bir şey söyleyeceğim. Tamam evet, bize birazcık mesela şu konuşmasını bizim ülkemizde yapıyor olsa şey deriz. Keriz gibi buluruz değil mi? Hemen içimizden biraz dalga geçmek geliyor. Tamam ben öyle Hanzo biriyim. Hemen dalga geçesim arkasında <laughs> falan diye. Biz onları aptal sanıyoruz. Halbuki onlar safiyane konuşuyor ve son derece zekiler. Biz bunun nedense gözleri farklı baktı mı rengi, bakışı, atmosferi, ne bileyim coğrafyası farklı bir yerden ışıyorsa eğer, ışıma yapıyorsa biz onu gerzeklik biraz ve kerizlik gibi görüyoruz. Hemen kerizlemeye çalışıyoruz. O yüzden şu anda bir sefalet halindeyiz. Kerizleme kafasıyla öyle bir şey refah elde edilemez. Yani değil mi abi? Bak ne yapıyor? Kadın eşyam gibi çalışmış, didinmiş, artık helak olmuş. Gelmişler buraya iki kuruş bir eğlenecekler. Üstelik eğlendikleri yer de öyle şey değil. Normal böyle bir <laughs> şey yelken kaya gibi, Silivri gibi herhangi alelade bir yer. Sadece ama burası temiz ve denize yakın olduğu için biz zannediyoruz ki bunlar çok zenginler ve yavşaklar. Bak hep içimizde bunlar yavşak zaten gibi bir bilgi var değil mi?
Ama ben kadın bir ara şey diyecek diye korktum. Ya Türkiye'de çok güzel cennet bir ülke, niye daha iyi tanıtmıyorsunuz diyecektim.
Ha, o eskiden vardı.
Biraz daha kalırsa onu da der bence.
Evet evet.
Der miydi?
Der tabii.
Sen onunla biz komşu olalım, hemen beni nasıl yönetmeye kalkar biliyor musun? Bana onu oraya koyma der apartmanda. Şunu şuraya koyma. Haklı da olur ama. Çünkü ben hemen çöpümü kapının önüne koyarım. Yok abi, anladın mı? Bilmem neyi.
Yani komşun ispiyonluyor ve çöpümüz karışık.
Ağzına sıçarım hemen ortamın. Bir dakika, enişteniz bir şey manitaya kesildi şu an. <laughs> Tony'cim.
Hayır, onu da çağıralım abi.
Hayır, yayına verelim. <laughs>
Hello, can you come please? Come on, come on.
Turkish, you are Turkish.
We are diyor.
Radio station, yes.
Come on, bitte.
İngilizcesi iyi değil mi?
Ha.
Öyle mi?
Ha, şey Alman diyecektim, Yunan'la çıktı. Bu çok beynelmilel, fazla beynelmilel radyo olduk çocuklar. Benim buna ne gücüm yeter, <laughs> ne sabrım yeter, ne dilim zaten yetmez.
Toni eniştenin mikrofonu mu kapalı?
Tony'cim, senin mikrofonun mu kapalı?
Yo, mikrofonum açık. Hangi mikrofonum? Yasas.
Ha, bunların pili bitmiş olabilir.
Evet. Vay.
Bu YouTube mikrofonu.
Adamın da gözü Toni'de kaldı sanki başta.
Hangi adamın?
Hangi adamın?
Ay kızın.
Ha, <laughs> adam kadınının.
Ne bileyim adam.
Yak be. Dur bakayım.
Evet Sayın Başkan, bunları şarja niye koymuyoruz Sayın Başkan?
Hayır, aslında şarjdaydı da. Demek ki YouTube yayınımız bugünlük bu kadar olsa yeterli mi olacak dersin?
Yok ya, nedenmiş?
Bu da bu arada Buket'in de karavancılık şeyi arttı.
Çünkü bu
Nedense birdenbire damarı şahlandı. Ne oldu kız? 2 senedir yoktun hiçbir yerde.
Buket delirdi çünkü en son. Değil mi? Neler yaşadın?
Tabii delirin, gel buraya ya.
Gelsene buraya.
Üstü müsait
Delirince
Ya gel, boş ver abi.
değil, olmaz.
Yabancı yok burada artık. Herkes birbirinin annesine kadar tanıyor.
Olmaz.
Radyomuzda.
Beyinden mi çekiniyorsun?
Yok, ben konservatif bir insanım fiziksel olarak.
Dinleyicilerinin annesinin çapını bilen radyonuz. Radyo Karavan'da. Yalnız ne acayip. Herkes birbirini çok iyi tanıyor ya. Ama şöyle. Yani zamana bağlı bir şey değil. Artık oluşan ortak dille tepkilerini, tepkisizliklerini, artık hepsinin kaynağını biliyoruz. Çünkü ortak anlatı durumundayız. Birimizin sesi mi gelmiyormuş? Şimdi de benim sesim gelmiyor. Boş ver, koy götüne, kapatalım aslında YouTube'u artık. Ne dersin Toni? Ya da ben daha çok konuşuyorum.
Tamam ya, YouTube'u.
İstersen bunu ben alayım.
Yok yok, YouTube'u kapatalım bence.
Tamam, bence de.
Bugünlük yeter. Yani ambiyansı gördü dinleyici. Yarın daha güzel organize oluruz. Sen de şey yaparsın. Şarjlarını da tam yaparsın.
Aslında yeni yaptım bunların şarjını ama şey yapalım.
İyi olur. Ha.
Biz radyodan devam edeceğiz. Buradaki arkadaşlar radyoya devam etsinler dinlemeye.
Evet.
Hepinize tatlı bir gün diliyor. Hepinizi radyoya çağırıyor. Sağ ol Dilek.
Hı.
Ebem benim ebem. Benim memleketimin güzel ebesi. <laughs> Ayrı.